Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel Android TV'de Wi-Fi bağlanma sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Öncelikle Vestel Android televizyonu açık konuma getirin. Kumandadan menü tuşuna basın. Ekranda ana menü açılacak. Karşınıza gelen ana menüde ekranın sağ üstünde bulunan ayarlar simgesinin üzerine gelerek kumandanızın ok tuşuna basın. Sırasıyla cihaz tercihleri, tarih ve saat, otomatik tarih ve saat satırına gelerek kumandanızın ok tuşuna basın. Ekrana gelen seçeneklerden A tarafından sağlanan saati kullanan seçeneğine gelerek burada ok tuşuna basın. Yani mutlaka A tarafından sağlanan saati ve tarihi mutlaka kontrol edin. Eğer tarih ve saat yanlışsa Wi-Fi'ye bağlanamazsınız. Bağlı ve internet yok gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ardından Wi-Fi bağlanma sorunundan kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.